Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bir özel sayı sorusu çözeceğiz birlikte. Şöyle bir bakalım. Hikayesi de çok ilginç bunun. Birden büyük asal olmayan bir tam sayının rakamlarının toplamı. Sayı asal çarpanlarına ayrılarak yazıldığında bu yazılışta bulunan tüm asal sayıların rakamlarının toplamına eşit oluyor ise bu sayıya Smith sayısı denir. Örneğin 121 bir Smith sayısı mıdır? Asal çarpanlarını ayırdık 11 çarpı 11 diye. Şimdi sol taraftaki 121'in rakamları 1, 2, 1 arkadaşlar. 11'in rakamları 1 ile 1. 11'in rakamları 1 ve 1. Sol taraf 4, sağ tarafta 4. Bu eşitlik sağlandığından 121 bir Smith sayısıdır. Tamam mı? Yani bir sayının Smith sayısı olup olmadığını bu şekilde inceleyeceğiz. Tamam mı? Bunu arkadaşlar Albert Wilansky diye bir matematikçi buluyor. Sayılara kafayı takmış bir adam bu adam. Albert Wilansky. Kardeşini bir gün telefonla ararken tabii sayılara takık olduğu için üvey kardeşi Harold Smith'i aradığında kardeşinin telefon numarasıyla da uğraşıyor. Asal çarpanlarını ayırıyor, bakıyor ve bu eşitliğin sağlandığını görüyor. Acaba bunu sağlayan başka sayılar var mıdır diyor. Araştırması sonucu başka sayılar da buluyor ve bu sayılara üvey kardeşinin soyadını veriyor. Smith sayıları diye. Sayılar böyle çıkıyor yani. Şimdi işimize bakalım arkadaşlar. Ne o? 22 bir Smith sayısı mıdır? Bakalım. 22'yi asal çarpanlarına ayırıyorum. 2 çarpı 11 değerli arkadaşlar, tamam mı? Buradan şimdi rakamlarını toplayacağım. 2, 2, 4. Sol taraf. Sağ taraf. Burada bir 2'miz var. 11'in de rakamlarını topluyoruz. 1, 1, tamam mı? Bakın sol taraf 4, sağ tarafta 4. 22 bir Smith sayısıdır. Olayımız bu kadar. İşte. 27'ye bakalım. 27 eşittir arkadaşlar 3 çarpı 3 çarpı 3. 27'nin rakamları toplamı sol taraf 2 artı 7. Sağ taraftaki 3 tane 3'ün toplamı yine eşitlik sağlanıyor. Dolayısıyla 27 de bir Smith sayısıdır. Benzer şekilde 58 inceleyelim. 58 sayısı 2 çarpı 29. Buradan 58'in rakamları toplamı 5 artı 8. Sağ tarafta 2'miz var. 29'dan da 2 artı 9'umuz var. Sol taraf 13. Sağ tarafta 9 artı 4'ten 13. Dolayısıyla 58 de bir Smith sayısıdır. Benzer şekilde 85'i inceleyelim. 85 değerli arkadaşlar neydi? 17 çarpı 5. 50, 35, 85, evet. Buradan 8 artı 5 13.
17 çarpı 5'teki 1 artı 7 17'nin rakamları artı 5'ten. Bakın sol taraf 13, sağ tarafta 7, 8, 13 ile eşitlik sağlanıyor. 85 de bir Smith sayısıdır. Dolayısıyla demek ki 91 Smith sayısı değildir. Ama incelememizi yapalım. 90'ı 9 çarpı 10 değil mi? Yani 9 çarpı 10. Onu da 2 çarpı 5 diye yazarsam. Şimdi rakamlarını toplarsak 90'dan 9 artı 0 var. Burada da 3 artı 3 artı 2 artı 5 var. Sol taraf 9 ama sağ taraf 3, 6, 8, 13. Eşitlik sağlanmıyor. Dolayısıyla değerli arkadaşlar 91 Smith sayısı değildir. Tamam mı? Smith sayıları böyle inceleniyor. ÖSYM bu soruyu da kullanmış. 2005 yılıydı galiba. Tam da şimdi aklımda değil ama 2005-2006 o sıralarda kullanmışlardı bu soruyu üniversite sınavında. Umut ederim anlaşılmıştır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.